Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Evet, şu anda insanlar su içsin diye bir pınar bulduk. Bu pınara şöyle pet şişeden bir musluk yaptık. İnsanlar burada gelip su içsinler, hayvanlar dahil. Önüne bir de yalak yapacağız ki su biriksin burada. Böylece insanlar ve hayvanlar, yani kısaca bütün canlılar bu sudan faydalanacaklar. İşte doğadaki çeşmemiz.
Az akıyor.
Evet, birazcık şu an az akıyor ama ileride çoğalacak, daha yeni yapıyoruz.
Ne zaman?
Birazdan çoğalır o. Evet, doğada yapmış olduğumuz bu görmüş olduğunuz çeşmeden ilk faydalanan Barış oldu. Şu anda Barış ellerini yıkıyor bu doğal çeşmemizde. Evet, insanlar ve diğer canlılar, hayvanlar buraya gelip bu çeşmeden faydalansın diye görmüş olduğunuz gibi böyle bir çeşme yaptık buraya. Bir kaynak suyuydu. Bu kaynak suyunu değerlendirdik ve artık insanlar ve canlılar buradan su içecekler. Peki bu çeşmemizi bozmasınlar değil mi?
Evet.
Niye? Bütün canlılar bu çeşmeden faydalanacak.
Evet.
Sen de içtin, suyun tadı nasıldı?
Güzeldi.
Güzeldi. O zaman diyoruz ki çeşmemizi bozmayın arkadaşlar. Bu çeşmeden herkes faydalanacak. Doğru mu?
Doğru.
Evet. Barış'a teşekkür ediyoruz. İşte çeşmemiz.